Arkadaşlar bu videoda sizinle kümelerle ilgili bir soru çözeceğiz. Soru Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğu A Y T deneme sınavında sorulmuş. Soru şu şekilde. Ağaç evlerin ve taş evlerin de bulunduğu bir turistik işletmedeki evlerin sayıca doluluk durumu aşağıda Venn şemasında gösterilmiştir. D dolu olanlar, A ağaç evler, T taş evlere simgeliyormuş arkadaşlar. Buna göre turistik işletmedeki evlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. A şıkkında arkadaşlar boş olan ağaç evlerin sayısı taş evlerin sayısından fazladır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar boş olan ağaç evlerin sayısı yedi. Taş evlerin sayısı kaç arkadaşlar? altı. Bu doğru arkadaşlar. Doğru bir ifade. Ağaç ev olmayan ya da taş ev olmayan evlerin sayısı en az ondur diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ağaç evler burası, taş evler burası. Bakın on ağaç evde değil, taş evde değil. Fakat arkadaşlar evrensel kümesini bilmediğimiz için en az on olduğunu biliyoruz ama. O yüzden bu ifade doğrudur arkadaşlar. Ağaç evlerin sayısı dolu olan evlerin sayısına eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dolu olan evlerin sayısı kaç? Bakın üç, on ve iki arkadaşlar. Yani toplamı kaç? on beş tane dolu. Şimdi arkadaşlar bakın ağaç evlerin sayısı da kaçtı? ondu. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Dolu daha fazla. Bu yanlış. Bu da yani doğru seçenek bu olacak. Fakat diğerini de okuyalım. Dolu olan ağaç evlerin sayısı dolu olan tüm evlerin sayısının yüzde yirmisidir diyor arkadaşlar. Şimdi dolu olan ağaç evlerin sayısı kaç arkadaşlar? üç. Dolu olan tüm evlerin sayısının yüzde yirmisi diyor arkadaşlar. Biz tüm doluların sayısını bulmuştuk on beş diye arkadaşlar. üç bölü on beş nedir arkadaşlar? bir bölü beştir. Bu da yirmi bölü yüzden yüzde yirmisidir arkadaşlar. Bu ifade de doğru. Taş evlerin doluluk oranı ağaç evlerin doluluk oranından fazladır diyor arkadaşlar. Taş evlerin doluluk oranı kaç arkadaşlar? altıda ikisi dolu arkadaşlar. Yani iki bölü altı o da eşittir bir bölü üç olacaktır. Ağaç evlerin doluluk oranı kaçtır arkadaşlar? Ağaç evlerin doluluk oranı da üç bölü ondur arkadaşlar. Bu da nedir? sıfır virgül üçtür arkadaşlar. Bu sıfır virgül otuz üçtür arkadaşlar. Taş evlerin doluluk oranı doğrudur arkadaşlar. Daha fazla. Buna göre doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar bu soru için.